Çünkü göğsüme saplanan bir sancıdır bir olmayışımız. Çünkü harcımı bilgiyle, sevgiyle karıyorum. Ve kaderin solgun yüzlü öğrenci arkadaşlarımın üzerine kampüslerin ve hastanelerin hırçınlığı savruluyor. Çünkü beni ateşiyle dimdik tutan cesaretim. Çünkü benim göz bebeklerimde tutuşan bilgim. Zorlu sınavlarım, cesur cevaplarım. Ve binlerce meslektaşımla umutlu ve gülen gözlerle bakıyoruz yarınlara.
Çünkü özgürlüğe kanat çırpmak cesaretten, cesaretle yol almak bilgiden geçer. Bir bütünse hastam, ben bilgili olmalıyım. Yıllarca aldığım eğitimin bir karşılığı olmalı. Her birimiz dört yıl durmadan, bıkmadan emek verdik bu sıralarda. Biz emek verirken bir sürü haber çalındı kulağımıza. Stajdaki arkadaşlarımız şiddet gördüler. Sustuk. Ücretsiz çalıştılar. Sustuk. Sadece yardımcı olarak görüldüler. Sustuk. Okuldayken sağlık profesyonelisin dendi, klinikte işler çok farklıydı. Tüm bunlara yıllarca sustuk. Peki biz sustukça ne değişti? Bizi stajda hizmetçi gören zihniyetin kaynağı kim? Size sesleniyorum. Bu kötü durumun mimarları bizler ve bizden önceki susanlardır. O zaman bu duruma bir son vermek için gelin çalışma hayatına başlamadan bir olalım.
Yiğit sen uslandır beni. Ey şiddete ve öfkeye meyilli halk! Güneş gibi parlayan arkadaşlarımı sustur. Çalışmaktan yorgun düşmeyen, nöbet nöbet sabaha kadar bekleyen ve bunun üzerine hemşireyi yardımcı kişi olarak gören Meslektaşlarımı sustur. Eğer gücün yeterse zincir vur dilime. Ama adına yaşamak dersen, susup konuşmadan bekleyerek, bir korkak gibi köşelere sinerek, ses çıkarmadan, birlik olmadan yaşamak dersen, bu yürek çat diye çatlasın.
Susmuyorum artık ben. Bir arkadaşımın başına bir olay geldiğinde de susmayacağım. Çünkü biliyorum ki ben de bir olayla karşılaştığımda onlar da susmayacaklar diyebilmeyi çok isterdim. Arkadaşlarımı korumanın verdiği huzurla uyuyabilmeyi mesela. Veya arkadaşlarımın gözlerinin güldüğünü görmeyi, o gözlerde umudu görmeyi, yaşama sevincini görmeyi ya da kederinde ve sevincinde beraber gülebilmeyi isterdim. Peki düşünüyorum bunları tek başıma yapabilir miyim diye. Ama ben sustum diyelim. Veya sen sustun. Veya sen. Hepimiz sustuk. O zaman ne değişecek peki?
Ve gelecek, geleceğin güneşleri. Hastanelerin umut bulduğu, okulların sürekli büyüyen çınarları. Sevgi nasıl hayata dönüşür sorusunun cevapları. Onlar hemşirelik öğrencileri. Yardımcı değil, hemşire adayları. Bu söylem değişmeli. Kalbe gelen söz dile vurmalı. Yaşamın nabzı var çünkü onlarda. Gel, geleceğin bir parça umudu. Evet, onlar hemşirelik öğrencileri. Hastanelerin güneşi olacak kişileri.
Sessizliğe yürürken tek başıma, kimsenin olmadığını ve yalnız olduğumu düşünürken, bir ses yükseldi aniden, beni içinde bulunduğum karanlıktan çıkaran, düşmek üzere olduğum uçurumun kenarından beni kurtaran bir el gibi yükseldi o ses. O ses binlerce meslektaşımın sesiydi ve işte o zaman anladım yalnız olmadığımı. Şimdi biliyorum ben yalnız değilim. Binlerce meslektaşım yanan bir alev gibi, sıkılmış bir yumruk gibi beraber ve omuz omuza. Hani derler ya bir elin nesi var diye. Evet, artık biliyorum bir elin yalnız bir şey yapamayacağını. Ama şimdi bir el değil, binlerce elim, kolum, gözüm var benim. Bir olmak, birlik olmak bu kadar güzeldir işte.
Peki ya karanlıkla geçerken zamanım, o sesleri duymasaydım, ya görmeseydim uzanan o elleri, işte o zaman ben de sıradan olurdum. Çünkü benim mesleğim sıradanlığı sevmeyen, sürekli çalışma ve bilgi tazelemeyi gerektiren, güler yüzü yansıtan, bilgiyi deneyimle harmanlayan bir meslek. Eğer o sesi duymasaydım, ne bilgi tazeleme isteğim, ne güler yüzlü bir tavrım, ne de deneyimi paylaşacak bir zamanım olurdu. İşte bu yüzden birlik olmak isteyen ama bilgisi ve cesareti olmayan herkese ulaşmalıyım.
Kimseler duramaz önümde benim. Çünkü bir değil binlerle yürüyorum ben. Eğer yanacaksa da yansın bu yürek. Kimseler duramaz önümde benim. Çünkü insanları iyileştirmek istiyorum. Kan içinde kalacaksa da kalsın bu bilek. Eğer kol geziyorsa şiddet ve haksızlık ve durmuyorsa gözyaşı, bitiriyorsa bedendeki azmi ve yakıyorsa yürekleri cehennem gibi veya sevdiriyorsa mesleği, yarınların güzel olacağına inanabiliyorsam, güler yüzüm bile çare oluyorsa kendi sıkıntılarıma ve en önemlisi insanlara hak ettiği değeri verip iyi bakabiliyorsam onlara, tıpkı bir cennet gibi.
Kinle boğuşan yorgun yüreği aydınlansın diye meslektaşlarımın dişleri sıkılmış, kederli ağzı, ağlamaya hazır gözleri ve sonsuz evreni eriten sabrı, merhameti. Yani bir bütün halinde insanlığımız aydınlık günler görsün diye, alın terinin namusu kurtulsun diye, kurtulsun diye sıcak eller, gülsün diye o dünya güzeli gözler, ahdettik, vefa ettik, baş koyduk. Susan sussun dostlar.
Birlik diyoruz birlik. Biz susmadık, birlik olduk. Burada toplandık. Şimdi sıra sizde. Amaçlarımıza ulaşma yolunda ilk adımı biz attık. Bir avuç insan olsak da yollarımız bir yerde kesiştiğinde birbirimizin yüzüne bakabilmek için evet, ilk adımı biz attık. Şimdi sıra sizlerde.
Evet, ortalık güllük gülistanlık değil. Günler geçer yalnız kalırız. Fakat insan onuruna yakışmaz yalnız olmak. Çünkü güzel yüzümüzün yıldızıdır tebessümümüz. Ve yalnız insan tebessüm edemez. Yalnızlık bazen ölesiye istediğimiz bir hediye, bazen de ecel gibi kaçtığımız bir canavar. Canımızı yakar, içimizi sıkar ve bizi değersiz olmaya iter. Bu yüzden değil midir ki hep yardımcı meslek olarak görüldük? Bu yüzden değil midir toplumda değerimiz anlaşılmadı? Ve bu yüzden değil midir ekip arkadaşlarımız kıymetimizi bilemedi? Kıymeti denizlerden engin, dağlardan yüce olan mesleğimiz. Bu yüzden değil midir hep hor görüldü?
Olmasa da olur,
Olmamalı benim mesleğim. Çünkü şifa aranan yerlerse hastaneler, insanlar şifa bulmak için geliyorsa ve kimisi ailesine, kimisi sevdiklerine, evine, yuvasına, hayatına kavuşuyorsa kimisi, gülmeyi unutmuş insanlar tekrar gülebiliyorsa, solgun gözler tekrar parıldıyorsa, hasret oldukları şeyleri son kez bile olsa bir daha yapma olanağı buluyorsa, bunlar bir yana tebessüm bile edebiliyorsa en azından, bu yorgun ellerinde emeği unutulmamalı. Ben seviyorum mesleğimi. Hiç kimse de vazgeçiremez beni bu düşüncemden. Ve unutmayınız ki hüzünler yalnızken, mutluluklar beraberken çoğalır.
Bizler bir ve beraber, bizler yenilmez kılıç, bizler kırılmaz kalkan. Ama hep beraber parlayan güneş, hepimiz bir kainat, bizler yaşam ışığı.
Daha ne denir bilemiyorum. Her şeyi arkadaşlarım anlattılar sizlere. Bir gülüş, bir tebessüm yetiyor aslında. Ben hastama bakımını verirken sadece bir teşekkürü bile mutlu ediyor beni. Sizleri de mutlu eden bir sürü şey var biliyorum. Mesleği ilk kazandığımda erkekten hemşire mi olur dendi bana. Çok kez arkadaşlarım güldü. Ama inanın buraya geldiğimde insanların gözlerindeki samimiyet her şeyi unutturdu bana. Bir vakit düşündüm niçin dalga geçtiklerini. Acaba ayıp bir şey mi yapmıştım? Ama hayır, olamaz ki böyle bir şey. Daha sonra, çok sonra farkına vardım ki aslında ayıp olan onların yaptığıydı. Benimle dalga geçmek değildi bu ayıp. Hemşireyi meslek olarak görmemekti. Sadece gülüyorum, sadece gülmek istiyorum o kara cahillere.
Seslendim durdum. Ben ayrıyım, biliyorum bunu. Ben her meslek grubundan ayrıyım. Çünkü benim işim iyi olmayan kişiye bakım vermenin yanında şefkat göstermek. Her şeyden ben sorumluyum aslında. Bunları yaparken bir boşluk vardı içimde. Hep o boşlukta kaldım. Yalnızdım çünkü. Ve kimsenin destekçim olmadığını bilerek yaşadım.
Hep sus dendi bana. Kimi bunu sözleriyle yaptı, kimi hareketleriyle. Hemşirenin bir hareketi vardır, bilirsiniz. Ya da görürsünüz o hareketi. İşte bunu ben kendi üzerime alındım hep. Sanki bana vurulan bir zincirdi o işaret. Ve sanki beni susmaya davet ediyordu. Ben de kabullendim bunu yıllarca. O işaretin altında sustum, sustum, sustum. Ama nereye kadar? Benden öncekilerin hatalarına devam edersem hiçbir şeyin bir anlamı kalmaz. O işaret sana, bana, bize susmayı öğretti. Hem de bizim kendi mesleğimizle. Sus dendi,
Ben de sustum.
Yaşayacak olan bizleriz bu kaderi. Ya onurlu bir şekilde ya da ezilerek. Bizler ki geleceğin temellerini kuracak kişiler, seslerini gürce çıkarabilecek yüreğe sahip ve hakkını söke söke alabilen, çalışan ve terleyen avuçları, gözlerinde çalışmanın onuru, yüreğinde kocaman sevgisi, hastanelerin ve gönüllerin beyaz melekleri her zaman bir ve beraber sahip çıkacağız mesleğimize.
Bir olmak, birlik olmak, sorunların üstesinden gelebilmek için, haksızlığa göğüs germek için ve gülmek için yarınlara. Hadi bir bayrak altında toplanalım.